Dostlar merhabalar. Ben matematik öğretmeni Emre Uçan. Bugün ardışık tek sayıların ve ardışık çift sayıların toplam formülünden bahsedeceğiz. Ya da toplam teoreminden bahsedeceğiz. Daha doğru olarak. Teorem bir, üç, beş, nokta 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 iki n eksi bir olarak giden toplam n kareye eşittir. Şimdi burada bazı arkadaşlar şunu sorabilir. Hocam niye iki n eksi bir? Çünkü kuralı iki n eksi bir. Mesela bu birinci terim. Bu işte ikinci terim. Baktığınız zaman iki n eksi bir formülünde, iki n eksi bir kuralında n eşittir bir yani birinci terim için iki kere bir eksi bir gerçekten biri veriyor. N eşittir iki yani ikinci terim için iki çarpı iki eksi bir gerçekten üçü veriyor. N eşittir üç yani üçüncü terim için iki çarpı üç eksi bir eşittir beşi veriyor. bir, üç, beş şekilde bizim şurada anlatmaya çalıştığımız ardışık tek sayıları bu iki n eksi bir kuralı veriyor gerçekten de. Deneyebilirsiniz diğer terimleri için de. İşin bu kısmı tamam. Ee, peki n kare ne oluyor burada? Ya da önce teoremi kanıtlayalım. Sonra yorumlayalım. Kanıt. bir, üç, beş, nokta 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 iki n eksi bir diye giden bu toplama ben k diyeyim. Büyük K. Şimdi aynı toplamı ters çevireyim. iki n eksi bir ikişer ikişer azaldığına göre iki n eksi üç, iki n eksi beş, nokta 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 yine bir. Yine k. Şimdi her iki tarafı da, her iki eşitliğin her iki tarafını da topluyorum. Gauss toplam formülünü ya da Gauss toplam teoremini kanıtlarken yine aynı yöntemi kullanmıştık. Ardışık tek sayıların toplamında da aynı yöntemi kullanıyoruz. bir, iki n eksi bir daha iki n. Şöyle göstereyim. üç, iki n eksi üç daha yine iki n. beş, iki n eksi beş daha yine iki n. Bu şekilde iki n, iki n olarak gittiğini göreceksiniz. iki n eksi bir, bir daha yine iki n. Eşitliğin sağ tarafında k ve k var. Toplamı iki k. Benim amacım bu arada. Amacım k'yı bulmak.
Yani şuradaki toplamı bulmak istiyorum ben. Şimdi soru şu, burada kaç tane iki n var? Terim sayısı kadar iki n vardır. Hocam terim sayısını nasıl bulacağız? Terim sayısı şöyle bulunur bilmeyen arkadaşlar için. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir. Bu bize terim sayısını verir. O zaman kaç tane terim olduğunu bulmak için de, yani kaç tane burada iki n olduğunu bulmak için de bunu kullanayım. Şöyle biraz yukarı çıkayım. O zaman terim sayısı teoremine göre, formülüne göre ya da iki n eksi bir son terim şuradaki eksi ilk terim yani bir bölü artış miktarı ikişer ikişer artıyor bölü iki artı teoremden gelen bir var. Bunu devam ettirirsek iki n eksi bir eksi bir daha iki n eksi iki bölü iki artı bir yapar. Bunu devam ettirirsek iki parantezinde n eksi bir bölü iki artı bir yapar. Şuradaki ikiler gider. N eksi bir bir de yanındaki artı bir kalır. E bu da n yapar. Demek ki n tane terim varmış. iki n, iki n, iki n tekrar yazalım. iki n, iki n, iki n, nokta nokta nokta, iki n, iki k'ya eşittir. Demek ki burada totalde n tane terim, yani n tane iki n varmış. N çarpı iki n. Bu da iki k'ya eşitmiş. Her iki taraftaki ikiyi sadeleştirirsem n çarpı n eşittir k yapar. Benim amacım k'yı bulmaktı. K dediğim şey ise n karedir. Bakalım gerçekten öyle miydi? Hatırlayalım. Evet. bir, üç, beş, nokta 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 iki n eksi bir diye giden toplamın sonucu n kareye eşitti. Şimdi bununla alakalı bir iki örnek çözmeden önce bunu yorumlamaya çalışalım. Bu ne anlama geliyor? Onu anlamaya çalışalım. Tekrar yazayım. bir, üç, beş, nokta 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 iki n eksi bir n kareye eşittir. Şimdi bununla alakalı yorumum şu. Bu toplamın sonucu ortanca terimin karesine eşittir. Ortanca terim derken neyi kastediyorum? Şimdi ortanca terim, tabi bunu da söylemem lazım. Son terim artı ilk terim bölü iki şeklinde bulunur. Son terimle ilk terimi toplayıp ikiye bölerseniz ortanca terimi bulursunuz. Tabi artma, artış ya da azalış ardışıksa bu ortanca terim formülü size ortanca terimi verir. Eğer artma veya azalma ardışık değilse, yani belli bir kuralı yoksa bu ortanca terim formülü size ortanca terimi vermez. Onu söyleyeyim. Bakalım. Son terim iki n eksi bir. İlk terim bir bölü iki. iki n eksi bir artı birden bunlar gider. Bölü iki. Bu da n yapar. Demek ki n benim neyimmiş? Ortanca terimimmiş. Ya bunu da yukarı çıkartması ölüm. Demek ki şurada bir yerde, en ortada, ilk terimi bir, son terimi de iki n eksi bir olan ve bir ikişer artarak giden ardışık tek sayılarda, tek sayıların toplamında şuradaki ortanca terim neymiş? Ortanca terim. Ve bu toplamı, bu toplamın sonucu da bu ortanca terimin karesine eşitmiş. Ne kareye? Bir örnek yapalım. Kanıt bitti, yorum bitti. Şimdi sıra örnekte. bir, üç, beş, yedi, dokuz. Bunun toplamı kaça eşittir? Hocam ben direkt formülü kullanacağım diyebilirsin. N kareyi. Ama n kareyi kullanmak için n'nin ne olduğunu bulman gerek. Değil mi? E, n neydi? Ortanca terimdi. E, Aslında burada bu toplamda ortanca terimi direkt görebiliyoruz. beş. Bunun sonucu da beşin karesidir. Yani yirmi beştir. Hocam ben ortanca terimi direkt göremiyorum diyen arkadaşlar ki burada görebilirsiniz ama bazen çok fazla terim olabilir. Çok fazla terim olduğunda hemen göremeyebilirsiniz. İlk terimle son terimi toplayıp ikiye bölsünler. on bölü ikiden beş yapar. Daha sonra bu beşin, bu beşin karesini alsınlar. yirmi beş. Bu toplam bu ardışık toplamın sonucuna eşittir. Şimdi yeni sayfa açalım.
Şimdi ardışık çift sayıların toplamını konuşalım. Teorem ikiden başlayacak. Bazı arkadaşlar hocam niye sıfırdan başlatmadın diye sorabilir. Sıfır toplamanın etkisiz elemanıdır. Sıfırdan başlatmanın alemi yok. O yüzden iki, dört, altı, nokta nokta nokta. Bunun kuralı nedir? iki n'dir. Şimdi iddiaya göre bunun toplamı n kere n artı birmiş. Yine arkadaşlar kuralı deneyebilirsiniz buradaki. Yani n eşittir bir için iki çarpı bir ikiye eşit. Birinci terimi verdi. N eşittir iki için iki kere iki dört. İkinci terimi verdi. N eşittir üç için iki kere üç altı. Üçüncü terimi verdi. Gerçekten veriyor. N çarpı n artı bire eşittir. Şimdi kanıtlayalım bunu. Böyledir demek yetmez. Neden böyle olduğunu anlamak lazım. Doğruluğunu göstermek lazım. iki, dört, altı, nokta nokta nokta, iki n olarak giden bu toplamda. Bunun sonucunu k'ya eşitleyelim yine. Tek sayılarda ve Gauss toplam formülünde yaptığımız e, kanıtlama şeklini, kanıtlama taktiğini diyelim. Yine burada da kullanacağız. Aynı şeyi ters çevirip yazacağız. iki n. Yine ikişer ikişer artıyor. O zaman ters çevirdiğimizde ikişer ikişer azalacak. iki n eksi iki. iki n eksi dört. Nokta nokta nokta. Ee, ilk terim ikiye olduğu, iki olduğuna göre buraya iki gelecek. Bunun toplamı da yine k'ya eşittir. Bir e, ardışık olarak artan bir toplamı ters çevirmek, yani tersten yazmak. bir artı üç artı beş ya da beş artı üç artı bir olarak yazmak. Bu çift olarak çift de olabilir. Yani iki artı dört artı altı ya da altı artı dört artı iki şeklinde yazmak onun toplamını değiştirmez. Şimdi taraf tarafa bunları topluyorum. Baktığınız zaman şunlar toplanacak. iki n artı iki geldi. Onun sağında yine iki n artı iki geldi. altı artı iki n eksi dört. E yine iki n artı iki geldi. Nokta nokta nokta. Baktığın zaman iki n yine iki n artı iki gelecek. Bunun sonucu neye eşittir? K artı k'dan iki k'ya eşittir. Şimdi bu iki n artı ikiyi ben bütün iki n artı ikileri iki parantezine alıp iki parantezinde n artı bir artı iki parantezinde n artı bir artı iki parantezinde n artı bir şeklinde düşünebilirim.
Bunun sonucu yine iki K'ya eşittir. Ve bunu iki parantezine alabilirim. Tabi parantezleri de paranteze aldığım için artık köşeli parantez yazayım. İki parantezinde n artı bir. Hepsinde iki olduğu için hepsinden birer iki gelecek. N artı bir. N artı bir. Yine n artı bir geldi. Bu yine iki K'ya eşit. İkiler sadeleşti karşı, karşılıklı olarak. Çarpım durumunda olduğu için sadeleştirebiliriz. Ee, şimdi soru şu. Şurada kaç tane n artı bir var? Cevap terim sayısı kadar n artı bir var. Terim sayısı nasıl bulunuyordu? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir. En başa gelelim. Son terimi ne burada? iki n. İlk terimi ne? İlk terimi de iki. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı. Kaçar kaçar artıyor? iki, dört, altı, ikişer ikişer artıyor. Bölü iki. De formülden gelen artı bir var. iki n eksi iki bölü iki. iki parantezini alırsak n eksi bir gelir. Bölü iki artı bir. Şuradaki ikiler gider. N eksi bir artı bir gelir. Buradan da n gelir. Demek ki n tane terim varmış. N tane terim olduğuna göre burada. O zaman şurada n tane n artı bir vardır demek anlamına gelir bu. N tane n artı bir var. Bunun sonucu neye eşit? K'ya eşit. Amacım neydi? K'yı bulmaktı. İşte K'yı buldum. N kere n artı bir. Gerçekten doğruymuş. Kanıt bitti burada. Şimdi bunu da yorumlayalım. Neydi? iki, dört, altı, iki n olarak giden toplam n kere n artı bire eşittir. Aslında burada benim ilk gördüğüm şey, muhtemelen sizin de ilk gördüğünüz şey. Ben Gauss toplam formülünü biliyordum. Bu ona çok benziyor. Gauss'u hatırlayalım. bir, iki, üç, nokta nokta nokta, n'ye kadar giden ardışık sayıların toplamı n çarpı n artı bir bölü iki idi. Bunu önceki videolarda kanıtlamıştık. Burada n kere n artı bir diyor. bir bölü ikisi eksik. Eğer her iki tarafı burada, her iki tarafı ikiye bölecek olursak, ki böyle bir hakkım var. Bütün terimler ikiye bölünür. ikiyi ikiye böldüğüm zaman bir, dördü ikiye böldüğüm zaman iki, altıyı ikiye böldüğüm zaman üç, nokta nokta iki n'yi ikiye böldüğüm zaman n, n çarpı n artı bir bölü iki oldu. Aslında bu da bir kanıt olarak kabul edilebilir. Yani e, ardışık çift sayıların toplamını, Gauss toplam formülünü e, her iki, her iki tarafını iki ile çarparak gösterebilirsiniz. Bu da bir kanıttır. E, yorumdan çok bu kanıt iki oldu aslında. Buna kanıt iki diyelim. Yorum olmadı, bu kanıt iki oldu. Yorumum şu. iki, dört, altı, nokta nokta nokta. iki n'ye kadar giden toplam n kere n artı bir'di. Hmm, şöyle düşünebiliriz. Son terimin, burada son terim iki n, yarısı ile bunun bir fazlasının çarpımı bana aradığım toplamı verir. Bana aradığım toplamı verir. Bir örnek yapalım. iki, dört, altı, nokta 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 neye kadar gitsin? on ikiye kadar gitsin. Bunun toplamını soruyorum. Ee, yorumdan hareket edebiliriz. Son terimle, son terimin yarısıyla, yani on iki bölü iki ile bu on iki bölü ikinin bir fazlasını çarparsam ben aradığım toplamı bulurum. on iki bölü iki altı yapar. altı artı birden yedi yapar. altı kere yedi kırk ikidir. Aradığım sonuç bu. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. İyi düşünmeler, bol matematikler.